Oh true, True, Senin ve benim için dilek diler o true, true, Gökkuşağı Krallığı.
True.
Hadi hop yaygara. Ah, Bartleby bak, başlıyor. Herkes Eğlenhar Festivali'ne gidiyor. Oo, çok heyecanlıyım.
Ben de. Kaç tane etkinliğe gideceğiz? Kaç tane?
Hepsine. Turta yeme yarışması, yedi tepinme dansı yarışması, Gökkuşağı Şehir Otobüsü korna çalma yarışması. Bugün benden jüri olmamı istediler.
Vay canına, kulağa yapacak çok fazla şey var gibi geliyor.
Evet, ama çok şey yapmayı ve çok yardım etmeyi seviyorum.
<laughs> Kıkırdayan sabahlar size True ve Bartleby. Gökkuşağı Krallığı'nı eğlenceli ve coşkulu hale getiren festivali kutlamak için bize katılın. Eğlen ve coş!
Eğlen ve coş, eğlen ve coş, eğlen ve coş, eğlen ve coş.
Ah, bu yılın festivali için özel bir sürpriz getirdim. Bir Hinotari yumurtası. Hirotari anne kuş her bin yılda bir sadece bir tane yumurta bırakıyor.
Aa, Eğlen ve Coş Festivali'nde paylaşmak için ne güzel bir şey.
Oo, ve festivalden bahsetmişken True, yumurtaya göz kulak olurken kraliyetle ilgili yapmam gereken işler konusunda biraz endişeliyim.
Siz Eğlen ve Coş Kral işlerini yaparken yumurtaya ben göz kulak olabilirim.
Gerçekten mi?
<laughs> Ya çok teşekkür ederim True. Her zaman çok yardımseversindir.
Oo, ne tatlı.
Ee, True, bugün zaten bir süre etkinlikle meşgul değil misin? Yani...
Evet, ama hepsini yapıp yumurtaya da göz kulak olabilirim. Hiç sorun değil.
Teşekkür ederim True. Eğlen ve Coş Festivali'nin tadını çıkarın.
Çok, çok güzel.
Evet, yumurta sonuçta bir yumurta. Ama bu dondurma külahı olağanüstü. True, karışık en büyük boy canavar külahıma bir baksana. Beş saniye kuralı. Bir, iki...
<laughs> İşte ilk etkinliğim. Gökkuşağı Şehri korna çalma yarışması.
Yolun açık olsun hakem True.
Eyvah! Yumurtacık yüksek seslerden hoşlanmıyor sanırım.
Ben hallederim. Sen otobüslere korna çal, ben de yumurtacıkla etrafta dolanayım.
Teşekkürler Bi. Birazdan dönerim.
Ha, kedilerin işleri asla bitmez. Kimmiş benim yumurtacığım? Sensin. Evet.
Oh, merhaba True. Korna yarışmasına hakemlik yapmaya hazır mısın? <laughs> Oh, Hirotari yumurtası nerede?
Yumurtacık yüksek seslerden hoşlanmıyor majesteleri. O yüzden ben dönene kadar onunla Bartleby ilgileniyor.
Aa, iyi düşünmüşsün. Pekala otobüsler, hadi şu kornaları duyalım.
Güzel.
Oo, çok hoş. Altın gardenyalar.
Çok güzel. Korna çalma yarışmasının kazananı belli oldu. Tebrik ederim.
Olamaz.
Yumurtalar özellikle kediciklerin yanında rahat olurlar. Bu çok açık. Anaç kediciğin sakinleştirici etkisi.
Merhaba Bi. Yumurtacık nasıl bakalım?
İyi pişmiş. <laughs> Yumurta şakası yaptım. Yani yumurtacık iyi.
<laughs> Ha, güzel. Sanırım bir çırpıda gelmeme gerek yok. <laughs>
<laughs> Bir çırpıda. <laughs> Güzeldi.
Merhaba.
Yeti tepinme dansı yarışması şimdi başlıyor olmalı. Eyvah! Daha yüksek ses. Zavallı yumurtacık.
Sen git, ben bakıcılık yaparım.
Teşekkürler Bi. Birazdan dönerim.
Yumurtacık balon ister mi? Belki pusetin etrafına bağlamak için birkaç nane alırız. Aa, bu güzel görünüyor. Hayır hayır. Aa, şuna bak, olağanüstü. Şunun üzerindeki renklere bak. <gasps> Hey hey hey, dur bir dakika. Hey, şu olsun. Yok yok. Ha, şu ikisi nasıl? Dur. Mm-mm. Ha, şuradakiler olabilir belki. Ha? Evet. İşte bu. Ha, bekle. Bekle. Ha, balonlar uçarlar. Ya yumurtacığı da alıp götürürlerse? Ha? <laughs> Oh. Ne diye endişeleniyorum sanki sen? <gasps> Yumurtadan çıkıp kaçacaksın. Aa, olamaz.
Oo! <laughs> Yeti tepinme dansı yarışması kazananımız belli oldu. Oo, doğru. Kaya mı canlı mı yarışması. Neredeyse unutuyordum. Hmm, bir ve yumurtacığa bu biter bitmez bakarım.
Yumurtacık. Ha, doğru, artık e, yumurtadan çıktın. Ha, ha, çıkan şey. Neredesin? Bak balonlarım var. Çıkan. Ha, o civciv çoktan milyonlarca kilometre öteye gitmiş olmalı.
Ne yapmam gerektiğini biliyorsun Kayacık. Yaklaşın ve ödülü kazanın. Kaya mı canlı kaya mı tahmin edin. Doğru tahminde bulunun ve ödül sizin olsun.
Hmm, canlı kaya.
Hayır, kaya.
Oo.
Canlı kaya? Süper!
Tebrik ederim.
Yuppi!
Aa, Bayan True hanımefendi.
Turta yeme yarışması. Onu da unutmuşum. Gerçekten bir an evvel birinin yanına gitmem gerek.
Anne.
İşte buradasın. Ya, evlat, mısır seviyorsun demek. <laughs> Harika. Hey! Hapşı! Ya, burnumu gıdıklamak yok. Hapşı! <laughs> Sanırım bu bir gıdıklamaydı. Kırmızı kuyruk tüyün güzelmiş bu arada. Hapşı!
Anne.
Anne mi? <laughs> Hayır, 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 hayır. Yani bir yere kımıldama küçük çıkan. Tamam mı? Gidip True'yu bulalım. Çıkan? Ha, hayır, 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 hayır. Çıkan! Çıkan!
Merhaba Bartleby. Ne oldu?
Ah, komik bir hikaye.
Yumurta çatlamış.
Ha, birazcık. Tamam, çok, çok çatladı. Ve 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 kaçıp gitti.
Olamaz. Daha erken gelmeliydim. Gökkuşağı Kralı bana güveniyor. Yumurtacığı bulmamız lazım.
Ben ona artık çıkan diyorum. Yani hani yumurtadan çıktı ya.
Ah, bugün birçok şeye yardım etmek için söz verdim bir. Ama yetişemedim. Yumurtaya bakıcılık yapma işini hiç üzerime almamalıydım ve şimdi bu oldu. Çok üzgünüm.
Ha, kafana takma True. Herkes senin ne kadar yardımcı olmak istediğini biliyor. Ve ben de sana yardım etmek için buradayım.
Teşekkürler Bir. Sen harikasın. Şimdi gidip yumurtacığı bulalım. Aa, yani çıkanı. Ha, şu tarafa gitti.
Çıkan!
Ne tatlı minik bir civciv.
Anne.
Ya beni annesi sanıyor.
Şunu gördün mü?
Çıkanın bir öpücüğü.
İnsanları civcive dönüştürüyor. Onu durdurmalıyız.
Bunu durdurmalıyız.
Şu civcivi takip et.
Çıkan çok hızlı. Bir mısır koçanını ne kadar hızlı yediğini bir görmeliydin.
Mısır mı seviyor? Ha, çabuk bir al bir tane. Oo, çıkan bu tarafa. Bende bir sürü nefis leziz mısır var.
<laughs> O merhaba Hinotari civcivi. Hinotari civcivi o olamaz.
İyi misin küçük adam? Anne! Ha?
True, Bartleby, Hinotari civcivi yumurtadan çıkmış.
Biliyoruz, biliyoruz.
Onu bulmaya çalışıyoruz.
Ama bir an evvel bulmamız lazım. Hinotari civcivi annesinden bir öpücük alana kadar vatandaşları öpmeye devam edecek.
Öyle mi?
Öyle mi?
Evet. Ve herkesin civcive dönüşmesi çok uzun sürmeyecek. Endişelenmeyin. Neyse ki bir Hirotari civcivini yakalamanın en iyi yolunu biliyorum. O kadar basit ki.
Gökkuşağı Kralı.
Gökkuşağı kralı.
Neler oluyor burada? Eğlen ve Coş Festivali'ne eğlenmek için geldim. Eğer kötü bir şeyler oluyorsa benden uzak durun lütfen.
Anne! Ah, çıkan annesini arıyor ve onu bulana kadar gördüğü herkesi öpmeye devam edecek.
Ya, onları bir an evvel bir araya getirsek iyi olacak. Bir Hirotari civcivi tatlı ama bir kasaba dolusu. Hadi ama.
Fena halde destek yardımına ihtiyacımız var. O Kümülo! Dilek ağacına gidelim lütfen. Oley! Teşekkürler Kümülo. Merhaba Zih.
Merhaba True ve Bartleby.
Oh, dilekler ne yapıyor?
Eğlen Coş Festivali'ni Dilek Ağacı'nda kendi oyunumuzu oynayarak kutluyoruz. Harika değil mi? Şu an çuval yarışı yapmak üzereler.
Bu etkinliğin hakemi ben olacağım. Yerlerinize hazır. Başlayın dilekler.
Kazananımız var.
Kazananımız var.
Ah, merak etmeyin. Bir sürü oyun oynayacağız. Böylece hepiniz kurdele kazanabilirsiniz. Dilek Ağacı sana nasıl yardımcı olabilir True?
Bir sorunumuz var Zih. Hinotari civcivi yumurtadan çıktı ve herkesi öpüyor ve öptüklerini civcive dönüştürüyor.
Aa, hayır.
Ya evet. Daha da kötüsü öpmeye de devam edecek. Ta ki onu yüksek yüksek dağın tepesine geri götürene kadar ki annesinden bir öpücük alsın.
Annesinden öpücük alsın.
İnanamıyorum. Ne zor bir durum. Gelin oturup bu konuyu bir düşünelim. Bu sorunu nasıl çözmeyi planlıyorsunuz?
Pekala, tüm civcivleri bir araya getirmeme yardım edecek bir dilek lazım. Böylece gerçek olanı seçerim.
İyi fikir. Başka fikir var mı?
Hepsini eski hallerine döndürmek için de başka bir dileğe ihtiyacım var.
İyi düşünmüşsün. Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanı geldi.
Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dilek.
Paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen.
Paylaş benimle minik dilekleri. Bir, iki, üç dilek ağacı. Paylaş benimle minik dilekleri. Sihrini göster bizlere. Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Bu dilekleri çok severim. Bakalım Dilekopedi haklarında neler yazıyor. Hmm. Ah, işte burada. İlk dileğin bu yana. Bu müzikal bir dilek. O kadar büyüleyici bir müzik yapıyor ki herkes dileğin peşinden gitmek istiyor.
Çok işe yarar. Civcivler bu yananın müziğini takip edebilirler. Böylece ben de hepsini aynı yere toplayabilirim.
İkinci dileğinse boyacı. Oo, ne kadar da göz alıcı. Bu renk dileği tüm nesnelerin rengini her yerde değiştirebiliyor.
Çıkan mısır seviyor. Yumurta pusetini sarıya boyayabilirim. O zaman çıkan tekrar içine atlar.
Puset kocaman sulu bir mısır tanesine benzeyebilir.
Ve son dileğin, evet işte o da yansıtkan. Yansıtkan aynasında sadece yansımaları gösterebilir ama aynı zamanda kendini büyütebilir ve küçültebilir.
Bir aynanın bütün civcivleri toplamamıza nasıl yardımı olur bilemedim. Ama yardımcı olması için bir yol bulabilirim.
Her zaman bulursun.
Teşekkürler Zi. Dileklerini benimle paylaştığın için sana da teşekkürler Dilek Ağacı. Hoşça kal Zi.
Hoşça kal Zi.
Size bol şans.
Eğlen ve Coş Festivali'ne dönelim lütfen Kümülo. Çıkanı bulup herkesi eski haline döndürmemiz gerek.
Anne! Beni annen mi sanıyorsun? Ne tatlı. Ha? Anne! Dikkat edin.
Herkes civcive dönüşmeden önce bütün civcivleri bir araya getirmeliyiz. Ne yapacağımızı biliyorum. İlk dileğimi kullanacağım.
Saklanacak iyi bir yer bulacağız. Tamam, hiç aynı fikirde değiliz, hayır.
Hepsini biraz müzikle bir araya getireceğim. Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan bu yana. Dileği gerçekleştir. Bu yana bu civcivlerin sevebileceği bir şarkı biliyor musun? Harika. Hadi dinleyelim.
Hey, işe yarıyor. Ama müzik durduğunda tekrar etrafa kaçışmazlar mı?
Hepsini toplayıp bir yere yerleştirirsek kaçamazlar. Ve o yeri biliyorum. Hadi gidelim.
Hop, iki sol sağ biz geliyoruz. Tamam, bütün civcivleri topladık ama aa, çok fazlalar. E, şimdi ne yapacağız?
Şimdi biraz daha yükseğe çıkabilirsek ve daha iyi bakabilirsek doğru civcivi seçebiliriz. Teşekkürler bu yana. Harika iş çıkardın. O Kümülo. Hmm. Gerçek olanı seçmek çok zor. Hepsi birbirine benziyor.
Evet, hepsinin şu kocaman buğulu gözleri ve küçük kırmızı tüylü sevimli kuyrukları var.
Küçük kırmızı tüy mü?
Evet, çıkanın benim burnumu gıdıkladığı tüyden.
Aa, bir tek tek bir kırmızı tüy görüyorum.
Anne!
Bu çıkan olmalı. Onu buldun bir.
Aferin bana! Au! Aa! Öpme beni, öpme beni, öpme beni!
Yakaladım.
Biz muhteşemiz. Uh, teşekkürler True. Ama şimdi ne yapacağız? Civcivler yine kaçtı.
Onların dikkatlerini çekecek bir şey lazım. Hmm. Mesela hah, büyük bir mısır koçanı.
Ne? Zazoni suyu topları.
Tada! Kocaman bir kedi mısır koçanı.
Ama bu mor. En azından içinde hareket etmek kolay.
Oh!
Çok erken konuştum.
Hadi alışman lazım. Ve ikinci dileğim renk kısmında bize yardım edebilir. Zip zap zoo, seni seçiyorum. Uyan boyacı. Dileği gerçekleştir. Merhaba boyacı. Bartleby'nin dış görünüşünü sarı yapmanı istiyorum. Mısır gibi görünmesine yetecek kadar yardım edebilir misin? Aha. Oldu. Artık tam mısır gibisin.
<laughs> Gerçekten öyleyim. Hey, bir dakika.
<laughs> Teşekkürler boyacı. Hadi tekrar toplayalım onları. Buraya civcivler. Sizin için kocaman bir mısır koçanım var.
Ama neden leziz mısır vücudumu istemiyorlar True?
Ee, daha çok mısır gibi davran.
Daha çok mısır gibi davranayım. Ne demek istedi acaba? Oo, tamam işte başlıyorum. Mısır, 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 ben koçanda bir mısırım. Mısır, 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 harika çıkarıyorum. Ha, iş. Tamam, bu uydu.
İşe yarıyor.
Çok yarıyor. Kaç!
Devam et bir. Onları daha önce bir araya getirdiğimiz yere git.
Elimden geldiğince hızlı koşuyorum.
Ah. Ah, çabuk ol bir. Başarabilirsin.
Ya başardım, başardım. Başaramadım.
Bartleby. Oo, benim zavallı küçük kedi civcivim. Eyvah! Kümülo, acele et. Oh, teşekkürler Kümülo. Ama şimdi de Bartleby'yi kaybettim. Yavru bir kuş olmayan bir tek ben kaldım. Oo, Griselda, eski haline dönmüşsün.
True, burada neler oluyor bilmiyorum. Ama bence sen...
Gölet! İşte bu. Şu civciv gölette yansımasını gördüğünde Griselda eski haline döndü. Bütün civcivleri eski hallerine döndürmek ayna dileğimle çok daha hızlı olur. Zip zap zoo, seni seçiyorum. Uyan yansıtkan. Dileği gerçekleştir. Yansıtkan, herkesi eski haline döndürmeme yardım etmeye hazır mısın? Hı hı. Harika. Hadi gidelim. Merhaba. Gördüğüm bu küçük sevimli surat kimin?
Aa?
Hey, işe yarıyor.
Teşekkürler True. Neden bu kadar çok koçanda mısır yemek istiyorum?
Merhaba.
Tata. Teşekkürler.
Durun, geri gelin civcivler. Ah, daha büyük bir aynayla çok daha kolay olurdu. Ah, Yansıtkan, bütün civcivlerin kendilerini görebilmeleri için daha büyük olman gerek. Teşekkürler. Hadi başlayalım. Buraya bak lütfen civcivcik.
Mor hurmalar tekrar kral oldum.
Buraya civciv civciv.
Yaşasın sonunda. Aa, benim küçük Furikitellam.
Heh, heh, tekrar güzel ipeksi kedi oldum. True.
Dönmene çok sevindim Bi. Sen sonuncusuydun. Herkes tekrar kendi haline döndü.
Ne güzel. Ama e, çıkan nerede?
İşte burada.
Anne!
Başka birilerini daha öpmeden onu annesine yüksek yüksek dağa götürmeliyiz. Acele etmeliyiz. Oo, anne Hirotari kuşu. Sana festivalden ufak bir şey aldık.
Anne!
<laughs>
Aa! Vay canına.
Vay canına.
Sence işe yaradı mı?
Öğrenmenin tek bir yolu var. Alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Rica ederim. <laughs> İşe yaradı. Civciv değilim.
<clears throat> Peki ben? Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs>